Değerli kardeşlerim, değerli canlar, bir Kerbela sohbetlerinde yine sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen sohbetimizde Hazreti Hüseyin Efendimizin ve Ehl-i Beyt'in Medine'den ayrılışını konuşmuştuk. Artık şehirler bağrına basmıyordu. Bulunduğu şehirler ona dar geliyordu. Tam elli sekiz yıl önce dedesi, annesi ve babası o şehre hicret etmişlerdi. O şehir Medine'ydi. Ama şimdi tam elli sekiz yıl sonra o babasının, annesinin ve Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin köyünden ayrılıyordu. Bu defa onun hicreti Medine'den Mekke'ye oluyordu. Çünkü Medine artık ona dar geliyordu. Seniyetül Veda'ya geldiğinde evet, geriye dönüp kafile bir kere daha bakıyor. Şehir en derin uykularında. Uhud mahzun mahzun uzaklardan bakıyor. Evet, o tepeden Medine son kez görünüyor. Oyun oynadıkları sokaklar, doğup büyüdükleri evler, namaz kıldıkları mescitler, mabetler, evet, hepsi geride kalıyor. Hayaller, hatıralar, özlemler hepsi, hepsi orada kalıyor. Ve bir çöle vuruyorlar kendilerini. Çöl çile demektir. Çöl dayanılacak bir yolculuk değildir esasında. Hele de çocuklar için. Bazen çağlayan gibi güneş iner üzerinize. Bazen bir çöl fırtınası çıkar. O kum tanecikleri bir mermi ola, olur, çarpar suratınıza. Hele çocukların o nazenin, o pırıl pırıl, o bebek yüzüne çarpan kum tanecikleri onları ne kadar acıtır kim bilir. Çöl çile demektir. Bazen sığınacak bir ağaç gölgesi bile bulamazsınız. Bazen bir yudum su içecek çeşme yoktur. Bazen bir kör kuyuya bile rast gelmezsiniz.
Ama gitmeniz gerektiği zaman bütün bunları göze alır ve yola çıkarsınız. Günlerce sürüyor. Mesele sadece yolculuk da değildir. Süratli gitmeniz gerekmektedir. Ama kadınlarla, çocuklarla ne kadar yol alabilirsiniz? Halbuki arkada bıraktığınız düşmanlarınız vardır. Siz kadınlarla, çocuklarla aheste yol alırken onlar atlarla peşinize düşebilirler. Sizi kıskıvrak yakalayabilirler. Gerisin geriye, geriye şehre götürebilirler. Sizi parçalarlar. Sizi bin parçaya bölerler. Bütün bu endişeler, bütün bu tehlikeler ve bütün bu meşakkatlerle yol almak elbette kolay değildir. Bir çöl yolculuğunun sonunda uzaklardan Mekke görünür. Mekke düşler şehridir. Mekke İslam'ın doğduğu şehirdir. Mekke, Mekke Hazreti Adem'in tevbesidir. Mekke Hazreti İbrahim'in nefesidir. Mekke Hazreti Hacer'in duasıdır. Mekke Zemzem'in şırıl şırıl aktığı bir şehirdir. Mekke bir anadır. Mekke bütün evlatlarını emziren, bütün evlatlarını bağrına basan bir şehirdir. İşte onun içindir ki Hazreti Hüseyin Mekke'yi tercih ediyor. Orası Allah'ın evi. Orası harem bölgesi. Orada değil insana dokunmak, otları bile koparamazsınız. Dünyanın en korunaklı bölgesidir orası. Dünyanın en kutsal sit alanıdır. Bir canlı böceği bile öldüremezsiniz. Bir canlı ota bile kıyamazsınız. Ama insanlar canavarlaşınca, insanlar zalimleşince yine otlara, hayvanlara dokunmazlar belki ama fakat hem cinslerine karşı çok acımasızdırlar. Allah'ın bütün emirlerini artık arkalarına alır, dinlemezler ve saldırgan olurlar. Aslında Hazreti Hüseyin belki de Mekke'ye gelir gelmez Şam'dan özel timler gönderilmiş ve takibe alınmıştı. Artık şehirler yaşanılacak gibi değildi.
Fakat Hazreti Hüseyin'in Mekke'ye gelişi tatlı bir haber gibi. Baharda karların altından şırıl şırıl akan o tatlı suların sesi gibi yüreklere yayılır. İmam Hüseyin geldi. Kabe'de herkes onu bekler. Artık namazlar Medine'de olduğu gibi Kabe'de de İmam Hüseyin'indir. Artık insanlar onun arkasında saf bağlayacaklar. Onun arkasında namaza duracaklar. Tıpkı dedesini dinledikleri gibi onun sesinde dedesinin sesini ve duygularını duymaya çalışacaklar. Öyle de oluyor. Namazdan sonra İmam Hüseyin ayağa kalkıyor. Ey insanlar! Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet bir peygamberdir. O Bilal-i Habeşilerin de peygamberidir. O Selman-ı Farisilerin ülkesinin de peygamberidir. O sadece Mekke'nin, Medine'nin, Hicaz'ın peygamberi değildir. Ben o dedenin torunuyum. Benim babam ihanetlerle örülmek istenen bir dünyaya ilkeler bırakan İmam-ı Ali'dir. Ben onun oğluyum. Zalime asla boyun eğmem. Zalimin önünde asla diz çökmem. Şimdi ben buraya geldim. Allah'ın evine geldim. Sizin yanınıza geldim. Ve ben buradayım. Aslında hac mevsimi de yakındır. Oralardan buralardan nurlu nehirler gibi insanlar dalga dalga Allah'ın evine doğru akmaktadırlar. Mekke her geçen gün suyu kabaran bir okyanus gibi dolmaktadır. Bu kalabalık aslında suikastçıların işini de kolaylaştırıyor. Kendi aralarında konuşuyorlar. Arefe günü ya da bayram günü en kalabalık bir anında işini bitirmeliyiz. Yezid'den alınan talimat öyledir. Ancak bu arada da Kufeliler mektup üstüne mektup, elçi üzerine elçi göndermektedirler. Ya imam ne olur gel. Biz asla Yezid'e biat etmeyeceğiz. Yüz binler senin arkandayız. Ama burası Kufe. Kufe sözü her zaman İmam Hüseyin'in yüreğini titretir.
Babası İmam Ali'ye vefalı olmayanlar ona mı olacaktı? Ağabeyi Hazreti Hasan'a vefalı olmayanlar ona mı olacaktı? İyi de ne yapacaktı? Sanki bütün şehirler onu davet ediyordu da bir tercih söz konusu muydu? Hayır. Basra, Yemen gibi şehirlerin kafası oldukça karışıktı. Ama Kufeliler daha berrak görünüyorlardı. Gel biz seni karşılarız diyorlardı. Aslında her geçen gün çember biraz daha daralıyordu. Hazreti Hüseyin yine de tedbiri elden bırakmadı. Müslim bin Akil'i oraya gönderdi. Müslim bin Akil, Hazreti Akil'in oğluydu. Yani amcası Cafer bin Ebi Talip'ti. Amcası Ali bin Ebi Talip'ti. Hazreti Talib'in, o yiğit amcanın oğullarıydı. Akil, Hamza, Cafer, Ali. Akil çok geç iman etmişti. Hudeybiye'den sonra Müslüman olmuştu. Ama yiğit bir insandı. İşte Müslim onun oğluydu. Git dedi. Bir bak bakalım. Eğer onlar gerçekten beni çağırıyorlarsa bana acele mektup yaz. Yok, durum onların dediği gibi değilse sen de fazla oyalanma, geri gel dedi. İlk gelen mektuplar çok muştu doluydu. Ya imam, on sekiz bin insan sana biat etti, seni bekliyorlar. Arkadan gelen mektup sayıyı otuz bine çıkarmıştı. Ya imam, otuz bine çıktı biat edenler. Seni bekliyorlar. Kufe halkı sana muntazır. Ve bir tevriye günüydü. İnsanlar Kabe'nin etrafında beyaz kelebekler gibi uçuşuyorlardı. Safa ile Merve tepeleri arasında koşuyorlardı. Kelebekler gibi uçuyorlardı. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk sesleri yeri göğü inletiyordu. İmam Ali o yılın arefesini, Arafat'ta vakfesini ve Kabe'yi tavaf vazifesini ifa edemeden yola çıktı. Abdullah İbni Abbas yalvardı. Ya imam, ne olur gitme. Babana vefalı olmayan Kufeliler sana mı olacak? Ağabeyine vefalı olmayan Kufeliler sana mı olacak? Gitme. İlla ki de gideceksen çoluk çocuğu götürme. Bir başına git. Kendi başına git. Onları perişan etme oralarda.
Gitmeliyim dedi. Gitmeliyim, çember daralıyor. Kader ağlarını bir bir örüyor. Yapılacak bir şey yok. Muhammed Hanefi, üvey kardeşi İmam Hüseyin'in sarıldı, ağladı hıçkıra hıçkıra. Ağabey ne olur gitme dedi. Gitme ağabey. Toprak kan kokuyor. Gitme. İmam Hüseyin yine Ehl-i Beyt'in yiğit delikanlılarıyla ve kadınlarıyla, çocuklarıyla bir Arefe'den iki gün önce yola çıktılar. Yola çıkarken kafile tam üç yüz kişiydi. Artık Kerbela'ya doğru yolculuk başlamıştı. Evet, Mekke gerilerdeydi. İslam'ın doğduğu o şehir yavaş yavaş gözlerden siliniyordu. Evet, yolculuklar her nedense hep gece başlıyordu. Çünkü gece başlayan o yolculuklar mesafe alabilmek için önemliydi. Düşmanın bakışlarından ve gözetlemelerinden sakınmak için gece yolculukları önemliydi. Evet, tedbir gerektiren yolculuklar gece yapılmalıydı. Çöl yolculukları gece yapılmalıydı. Gündüz çağlayan gibi inen güneşten ve sizi gözetleyen gözlerden uzak kalabilmenin başkaca bir yolu yoktu. Evet. Bu yol Kerbela'ya gidiyor. Aslında bu yol bir ölüm yolu. Aslında bu yolculuk ölüme doğru giden bir yolculuk. Aslında en büyük, en gerçek hakikat da bu değil mi? Hepimiz, her birerimiz, bütün insanlar, bütün canlılar, bütün yürüyüşler, hepsi ölüme doğru bir yürüyüş değil mi esasında? Fakat kimisi onuruyla, kimisi sevdasıyla, kimisi davasıyla yürür bu yolları ve orada sevdiklerine kavuşur.
İşte biz de bu sohbetlerle gönlümüzdeki, gözümüzdeki Ehl-i Beyt sevgisini dile getirmeye çalışıyoruz. Umarız mahşerde, cennette onların şefaatine nail oluruz. Evet değerli kardeşlerim, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalınız.